Bir diğer duman tipi dedektörümüz ışın tipi dedektör. Işın tipi duman dedektörlerinde de karşılıklı yerleştirilen birer alıcıyla verici var. Bunlar arasında bir <clears throat> lazer ışınıyla haberleşiyor. Yangın etkileri sonucunda diyelim duman çıktığında alıcı ile verici arasındaki sinyal kesildiğinde yine <clears throat> algılama yapmış oluyorsunuz, sinyal üretiliyor. Bunu nerelerde tercih ediyoruz? Genelde bu tarz atrium tarzı alanlarda tercih ediliyor. Çünkü bu yükseklikteki atrium alanlarında dedektörler çalışmıyor. Dedektörlerin, yani duman tipi dedektörlerin hizmet verdiği maksimum yükseklik 11,5 metre. Daha yüksek tavanlı bir yapınız varsa daha farklı tipte dedektör kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Işın tipi dedektörde size bir alternatif oluşturuyor bu konuda. Bir diğer avantajı da ışın tipi dedektörler aslında 100 metreye kadar koruma alanına sahip. Duman tipi dedektör kullanacak olsaydınız burada çok sayıda dedektör yerleşimi yapmak durumunda kalacaktınız ama burada atriumda karşılıklı koyacağınız ışın tipi dedektör bu ihtiyacı karşılıyor.